Dostlar, e, merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bu bölümümüzde iki tane dekopajımız var. Dekopajların e, testerelerini çıkarmak bu modelde çok basit, çok kolay. Hemen göstereceğim. Bakın e, bu hangi model, hangi modelimiz? G S T bin dört yüz B C E modeli. Bosch arkadaşlar, görüyorsunuz zaten. Bakın şu şurayı şöyle ittiğimiz zaman e, bu bıçağı çok basit bir şekilde takılır, sökülür. Hatta e, kendi kendine ileri de iter. E, takması da yine aynı şekilde şöyle aldığınız zaman böylelikle yerine basitçe oturur. Ama iş e, Bosch'un e, P S T elli iki A modeline geldiği zaman işler değişiyor. Burasında böyle e, hiç sanki bir mekanizma eksikmiş gibi e, zannediyorsunuz. Biz Bosch'un yetkili servisine gittik. O öyle değil dediler. Çok basitmiş. E, bakın hemen şu ağız kısmında e, şöyle bir e, yarık kısmı var. Ağız kısmına şu e, bıçağın şu çıkıntı kısmını şöyle denk getirip denk getiriyoruz ve içine itiyoruz. Sonra dolu tarafa doğru getiriyoruz arkadaşlar. Boş taraflara değil. Dolu tarafa getirdikten sonra cihazın üst tarafında e, bir tornavidalık yeri var. Düz tornavidalık yeri. Yalnız uzun bir düz tornavida ihtiyacımız var. Düz tornavidayla burayı sıktığımız zaman ağzının bıçağını bu şekilde sabitliyoruz. Bu kadar basitmiş. Biz e, dedik herhalde ağzında, şimdi sürekli biz bunu kullanınca dedik e, ağzında bir yerler eksik, bir parçası eksik değilmiş arkadaşlar. Bunu şöyle düz pozisyonuna, dik pozisyonuna getirip tepesinden düz uzun bir düz, düz tornavidayla sıktığımız zaman e, bıçağımızı böylelikle sabitlemiş oluyoruz arkadaşlar. Biz bunun için e, zaman ayırdık, e, sanayiye gittik falan. E, yani bu konuyu sizinle paylaşmak istedim. Belki e, bazılarınız e, bu konuda bizim gibi sıkıntı yaşamış olabilir dostlar. Peki arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.